Selamlar. bir Mayıs dolayısıyla iki gündür, yani Mayıs'ın birinci ve ikinci günü iki tane peş peşe video çekmiştim. İkinci videom, yani dünkü çektiğim videomun entelektüel seviyesi bana göre biraz daha yüksekti. Çünkü orada ben bir Mayıs'ın aslında bize bir şey anlatmadığını, dışarıdan empoze edilen çoğu günler gibi bir e, kutlama günü olduğunu, bizde işçi sınıfının olmadığını, bizde patron sınıfının da olmadığını, sermaye bizde çok hızlı el değiştirdiği için patron sınıfının da olmadığını, dolayısıyla bizde burjuva sınıfının olmadığını, bizde şehirli sınıfının bile bozulduğunu, olmadığını, bunları tekrarlayan bir video çekmiştim. Bu videoya e, yani bu öbürkü gibi çok şey gelmedi. Ee, nasıl söyleyeyim? Tıklama oranı gelmedi. Yani seyredilmedi. Yorum hiç gelmedi. Ondan önce iki video daha çekmiştim ben. Birincisi Tanrı taraf tutar mı? İkincisi de Tanrı insanlarla konuşur mu? Buna hele hele o Tanrı taraf tutar mı ya? Yani ben tabii öyle yüz binleri falan e, şey demiyorum henüz. Seyirciyi görmedim ama Tanrı taraf tutar mı ya? Bin tane falan görüntü yapılmış, bin tane e, e, tıklama olmuş diye gördüm ben. Bunun yanında ona bazı yorumlar da yapılmış. Ben aslında cevap vermek istemiyorum. Yorumlarda böyle yorumların üzerine tekrar video çekmem. Öyle bir şey ise e, yorumların hemen altına derkenler olarak ya da beğeni ya da açıklama şeklinde çok kısa yorumlar, notlar düşe, düşüyorum. Ancak bu videodaki birkaç yorum rahatsız etti beni. Yani oradaki konuşma şekli, ondan sonra hitabet şekli falan rahatsız edici boyuttaydı. Gerçi bir e, e, seyirci de, bir abonem de sağ olsun beni anlamış, beni açıklayan, benim ne demek istediğimi açıklayan bir oraya e, mesaj yazmış ama ben yine de bunun üzerine bir konuşma yapma gereğini duydum. Yorumlardan bir tanesi, ben baştan iki basit soru sormuştum. Yukarıda sorduğum soruları. Tanrı taraf tutar mı? Tanrı insanlarla konuşur mu? Bakın buradaki konuşur mu lafı tek taraflı. İnsan kendi kendine konuşabilir. Monolog şeklinde. Ben Tanrı'yla konuştum. Olmaz kardeşim. Tanrı seninle ne konuştu? O sana ne dedi? Seninle diyalog şeklinde konuştu mu? Benim için bu. Önemli olan buydu.
Bu iki soruya bir tane arkadaş, bazı başka yorumlar da var ama arkadaş diyorum, başka da hitap edecek bir şey bulamıyorum. Demiş ki bana yaratık, güya hakaret ettiğini zannederek, seviyesi o kadar işte, yaratık diyor işte kendince Allah'la diyor alay etmiş, ben de ondan alay ediyorum. Bakın şimdi. Halbuki ben orada yukarıdaki söylediğim iki tane basit cümleyi sormuştum. Orada da belirli ayetlere dayandırarak sormuştum. Gene söylüyorum yani Bakara suresi kırk yedi, biz İsrailoğullarını bilimde, teknolojide üstün millet kıldık diyor. Bu Tevrat'ta da açık seçik anlatılır. İsrailoğullarının üstün millet olduğunu ve onlara vaat edilmiş toprak olduğunu falan Tevrat'ı okuyanlar bilir. Ben dedim ki burada bizim Kur'an'da bu ayetin ne işi var? Yani bunu bana mantıklı, akılcı bir şekilde izah edebilen varsa dinlemeye hazırım. Yoksa dedim burada bir tuhaflık var. Sanki bir taraf tutuyormuş gibi bir durum var dedim. Yok işte bana dediler ki işte sen e, Allah'ı inkar ediyorsun, sen inanmıyorsun bilmem ne falan filan. Kardeşim basit bir soru. Bu ben inkar ediyorum. Kimse Allah'ı inkar ediyor, kimse bilmem ne yapıyor falan değil. Buradaki basit soruya mantıklı bir cevabın varsa söylersin. Yoksa bana ilmihallerden sayfalarca e, yorum yapma. Bırak bu ilmihal ağızlarını falan. Yani bana benim kendi seviyeni belirtiyorsun orada. Bana diyor ki yaratık bunları diyor Allah beni eğlendirsin diye göndermiş. Ya ben yaratığım. Allah benim gibilere onu eğlendirsin diye gönderiyor. Şimdi buradaki zihniyete dikkat ederseniz yaratığın ne olduğunu bilmiyor. Yaratık demek tüm canlıların toplam e, adıdır yani. İnsan olur, hayvan olur, kurt olur, kaplumbağa olur, kurbağa olur. Hepsine birden yaratık denir. Yaratılm, yaratılış şekli de yaratılmış ya da yaratılan da ilk insandır. Yani Havva, e, Hazreti Havva ve Adem yaratılmıştır. Onlar da ana baba yoktur. Tanrı tarafından ol demiştir, olmuştur onlar. Bir de Hristiyan inancına göre Hazreti İsa ol demiştir, olmuştur. Bunun ikisi yaratılmıştır. Yaratılandır. Yaratık değildir onlar. Onun haricindekiler yaratıktır. Yani ben de bir yaratığım. Bunu kabul ediyorum. Çünkü Allah bir şeyi ilk defa ol der, tüm canlılarda olduğu gibi olur. Yani o aslan soyunu da her seferinde Allah ol demez. Bir defa yaratır, daha sonra o soy devam eder.
Yaratılmışların içerisinde bir tekrar edeyim. İsa, biraz daha açık konuşayım. Babası yokken Allah tarafından ol demiştir. Ona yaratılmış, yaratılan deriz biz. Yaratılan. Yaratık ise bir nesil, bir soy devam ederek devam eder. Yani varsa şey, bir soy ağacı vardır yaratılanda. Bu arkadaş yaratık demekle tüm insanlara aslında hakaret etmiş oluyor. Ya da kendi de bir yaratıktır, farkında değil. Neyse, ikincisi şuradaki şeye bakın. Bunları diyor Allah beni eğlendirsin diye göndermiş. Gülüyor. İkide bir de bir gülücük emojiler koymuş oraya. Ya sen Allah'la dalga mı geçiyorsun kardeşim? Kardeşimi geri aldım. Arkadaş, kardeşim demeye de neyse ben Allah'ın yarattığısın, hadi ağzından çıktı. Amca diyor. Ya ikide bir de bu amca. Bu amcaya çok güldüm. Yaratık amcaya. Biraz haddini bilsen, haddini bir bilsen iyi olur. Allah senin arkadaşın falan değil. Sana kimse eğlencelik diye birinde göndermez. Şimdi fazla zorlayıp terbiyemi bozmayayım. Bu seninki Allah'a şirk koşmaktır. Bir de saçsaydı sana bari. Sen eğlenmek istiyorsun ya. İkincisi, bu üçüncüsü olacak. Konuştu, yazmış oralara. Üçüncüsü, ben dedim ki Allah sizinle konuşur mu? Allah insanla konuşur mu? Üçüncüsünde diyor ki, işte herkes yalnız kaldığında Allah'ına konuşur. Dolayısıyla ben de konuşurum demek istiyor. Nasıl konuşuyorsunuz Allah'ına? Diyalog şekli mi? Şeklinde mi? Sen soru soruyorsun, cevap mı veriyor? Yok. Nasıl? Monolog. Ben derdim anla. E şuna şöyle denir. Al, insanlar yalnız kaldığında Allah'a sıkıntılarını anlatırlar, dua ederler. Buna konuşmak denmez. Buna monolog denir. O konuşmak ayrı bir şey. Konuşmakta bir diyalog vardır. Bunları bilmiyorsun madem, hiç değilse bana bir tekrar ediyorum. İlmihalden belirli sayfalar yazıp da Allah yücedir, birdir, tektir bilmem ne gibi benim bildiğim ve herkesin bildiği laflarla bana cevap verme. Benim daha üst seviyede, benim gerçekten bilmediğim bir fikrin varsa onu söyle. Boş konuşma. Bu şeyi yazmıştım ben. İkincisi, üçüncüsü. Konunun üçüncüsü orada yazdım. Kitaplarda dedim bir şeylik var. Taraf tutma gibi e, bazı ayetler var. İsrailoğullarını kayırıyor gibi sanki dedim. Hatta birisi de şeyden baktım.
Ee, ha bu arada şu şunu da söyleyeyim. Ee, yaratığın bunun tüm sözlük kitaplarına bakarsanız İslam sözlük, Osmanlıca sözlük, Oxford sözlük, bilmem şey e, sözlük kitaplarına ne diyorlar? E, bakarsanız orada yaratığın karşısında insan, diğer canlılar, işte e, kurtlar, kuşlar bilmem ne hepsine birden yaratık deniyor, denir. İnsan da bir yaratıktır. Onun için bu hakaret falan değildir. Bu kitaplardaki şeye gelince, taraf tutma meselesine, ben sana ya da ortaya kitaplarda dedim. Bakara kırk yedi, Ahzab elli, on, ben Kur'an'ı Arapça indirdim. Ondan sonra hadi bir tane daha ekleyeyim. Oku, e, İkra suresi var galiba. doksan altıncı ayette. Niye o ayette? Hani ilk emriydi ya. O ayete neden kondu? Bunu bana mantıklı bir sözle açıklayabiliyorsan konuş. Yoksa bana gene yukarıdan aşağı ilmihaller dizme. İkincisi Ali İmran suresi var mesela. Kur'an'da Ali İmran suresi var. Ali İmran suresi diyor ki şöyle, onu bir okuyayım ondan sonra devam edeceğim. O diyor sana kitabı gerçeğin ta kendisi ve öncelikleri doğrulayan olarak indirmiştir. O dedi Allah. Daha önce insanlara doğru yolu göstermek üzere Tevrat ve İncil'i indirmişti. Furkan'ı da indirdi. Furkan dediği burada Kur'an. Bilinmelidir ki Allah'ın ayetlerini inkar edenler, inkar edenler için şiddetli bir azap vardır. Allah suçlunun hakkından gelen mutlak güç sahibidir. Son cümleye de dikkat edin. Allah suçlunun hakkından gelen mutlak güç sahibidir. Peki gelelim esas işin püf noktasına. Bazıları da yorum yazmış. Dedim ki ben e, Tanrı e, taraf tutar mı? Bu ayetten o ortada varken ben diyorum tutmaması gerekir. Bazısı şeyi inkar ediyor. İşte Tevrat'ta tutar da Tevrat'ta onlar yoldan çıkmış da bilmem tutabilirmiş de işte Kur'an'da yokmuş da ondan sonra zaten ben söyleyince Tevrat'ta haklı konuşmuşum, Kur'an'da haksız konuşmuşum. Arkadaşlar burada Tevrat'ın e, hakkında, İncil'in de hakkında bir ayet var.
Ya ayeti olduğu gibi kabul edersiniz, onları da hak din olarak görürsünüz ya da iş tarihselci, tarihselciliğe giriyor. Yani o ayetler demode oldu. Bunun bugün yeniden güncellenmesi gerekir derseniz bu sefer Kur'an'ın belirli ayetlerini kısmen de olsa inkara giriyor. Bu ayeti kabul ediyor musun, etmiyor musun sen? Ediyorsan Tevrat'a, İncil'e, Zebur'a da laf söylememen gerekiyor o zaman. Ama sen ne diyorsun? Onlar kötü, yoldan çıktılar. Ama biz iyiyiz. Biz yoldan çıkmadık. Eyvallah. Ben sana yoldan çıktın da demiyorum zaten. Demiyorum. Onun için hemen de şey etme. Ben de mi yoldan çıktım diye. Bu konuşmanın konusu aslında İnançlarda riyakarlık olur muydu? İnançlarda riyakarlık olur mu? Dolayısıyla biz bazı şeylerimizde işimize geldiği gibi hareket ediyoruz. Bir tekrar tekrar söylüyorum yani. Orada bazı ayetler var. Tarihselciysen eğer, yani o ayetlerin güncellenmesine taraftarsan o zaman dersin ki arkadaş bu Tevrat'ta zaten bize göre değildir. Bunlar e, e, mükerrer yazılmıştır. Şeyin elli, kırk, elli nüshası vardır. İncil'in Tevrat demode olmuştur falan. Bunları biz e, güncelleyelim dersen o zaman Ali İmran suresini üç ve dördü inkar etmiş oluyorsun. O zaman başkasının da sana şu ayetleri de güncellesek ne olur deme hakkı doğuyor. Yani sen diyorsun ki ben kendi kafama göre bazı ayetleri güncelleyeyim ama sen hiçbir zaman ayet falan konuşma arkadaş. Ben de diyorum ki eğer bu ayetleri güncelleyeceksek gel Bakara kırk yediyi de konuşalım. Yok olmaz. Yok Allah'ım ne alakası var ya? Sen Allah konusunda bana ders verecek kapasitede değilsin. Yazdığın yazılardan gördüm onu zaten. Sen ancak e, üçüncü sınıf bir şeyde kahvehanede senin gibilerine vaaz verebilirsin. Onda elinde bir ilmihal kitabı okuyacak ki oradan oku- olacak ki oradan okuyacak. Gelelim inançlardaki riyakatın başka bir boyutu, e, riyakarlığın başka bir boyutuna. Var. Maalesef inançlarımızda riyakarlık var. Fitre ve zekatlarda İnançlarımızda fitre ve zekatlarda müthiş bir riyakarlık var. Ben daha önce de söyledim bunu. Bugün <clears throat> bu İslam ülkelerinin paşa babaları dediğimiz üç tane Arap ülkesi eğer fitresini ve zekatını versin mallarının, işte şeydeki nedir Amerika'daki, İngiltere'deki iki tane apartmanlarını, o gökdelenlerini satıp fakir ülkelere, Müslüman ülkelere fitre zekat diye dağıtsın, ortada fukaralık kalmaz. Ama yapmıyorlar. Niye? Hani Kur'an'da var diye bunlar. Demek ki biraz riyakar bir Müslümanız. İkincisi, kul hakkı yenir mi? Yemesi, ye, yer mi Müslüman adam kul hakkı? Bal gibi de yiyoruz. yirmi senedir, yirmi beş senedir o üniversiteye sınavlarına giren çocukların, üniversite sınavlarına giren çocukların, askeri okullar dahil, üniversite seçme sınavları dahil, o e, memuriyet sınavları dahil falan, hepsinin hakkı yendi. Hepsinin. Hepsinin dediğim yani e, bizden misin değil misin? Daha hala mülakat var mı? Var. Ne diyor mülakatta? Anayın adı ne? Hamdi. Babayın adı Hamdiye. Yok. Anayın adı Hamdullah, anayın adı Hamidullah olsaydı seni alacaktık. E, bizim istediğimiz e, cevapları veremedim. Nedir peki mülakatın amacı nedir? Sınavdan yüz üzerinden yüz puan alsan bile biz mülakatta el alırız, eleriz seni. Çünkü biz istediğimiz birini alacağız. Bu hak yemek değil midir? Geç. İsraf haram mı? Haram tabii. Yani e, hele hele kamu malını israf. Ama ne diyoruz biz? İtibardan tasarruf olmaz. Ya kardeşim, <laughs> Avrupa ülkelerinde o koca koca bizim on katımız, yirmi katımız zengin ülkeler itibarlı değil mi yani? Geçen bir daha yazdım ben. İşte Fransız Cumhurbaşkanı on yaşında bir Citroen'e binerken itibarsız mı oluyor? Peki geçen Antalya'nın Yunus Emre ilçesinde birisinin belediye başkanının odasına girdiler. Adam yani padişah odası. Ne olur onu yaptırmasan o vatandaşın parasıyla ne olurdu? Yani itibarın mı arttı şimdi? Demek ki hak yemeği ve haram yemeği seviyoruz. Faiz. Yok mu faiz? Bu şeyde İslam ülkelerinde ya da e, şeye nedir bu güya kendince e, biz faize karşıyız diren, diyenlerin arasında faiz yok mu? Geç. İnsan ticareti.
Afganistan'dan itibaren Afrika üzerinden insan ticareti kimler yapıyor biliyor musun? Hele hele rızasız evlilikler, kız ticareti, kadın ticareti. Daha fazla konuşmayayım ben. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.